İSMET ÖZEL 1960'larda toplumcu gerçekçi anlayış doğrultusunda şiirler yazdı. İkinci yeni deneyimlerinden yararlanarak taze buluş ve yoğun söyleyişlere ulaştı. Yabancılık ve Başkaldırı, kendi sesini çabuk bulan bu şairin iki izleği oldu. İkinci yeni şiirinden toplumcu şiire ve İslami dünya görüşüne bağlanırken kendisi olabilmeyi başardı. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, İsmet Özel'in toplumcu gerçekçi şiirlerini topladığı kitaplarıdır. 1974'te fikri ve ruhi bir değişim yaşayan İsmet Özel, şiir hayatına İslami düşünce çerçevesinde devam etti. Akıcı bir söylem, yoğun bir lirizmle oluşturduğu şiirinde ahenk ve müziğe önem verdi. Eserlerinden bazıları şiir, Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Şiirler Kitabı, Celladıma Gül Üserken, Erbain, Bir Yusuf Masalı, Çatlayacak Kadar Aşki, Off Note, Being Acu Deneme, Üç Mesele, Zor Zamanda Konuşmak, Taşları Yemek Yasak, Bakanlar ve Görenler, Faydasız Yazılar, Cuma Mektupları Poetika, Şiir Okuma Kılavuzu Anı, Voldo Sen Neden Burada Değilsin Söyleşi, Sorulunca Söylenen Mektup, Genç Bir Şairden Genç Bir Şaire Mektuplar. KADI BURHANEDDİN 14. asrın ikinci yarısında Anadolu'da yaşayıp kadılık, vezirlik ve hükümdarlık etmiş alim ve şair bir devlet adamıdır. Bütün Türk şiirinin en lirik şairlerinden, klasik Türk şiirinin kurucularından olan Kadı Burhaneddin, aslında hükümdarlık, şairlik ve bilginlik gibi üç vasfı hakkıyla temsil etmektedir. Onun devrinin orijinal bir sanatkar yapan tarafı, sevgilinin güzellik unsurlarını dile getirmesi, edebiyatımıza yeni teşbih ve mecazlar katması ve Türk nazmını kendine has bir estetik anlayışla işlemesidir. Aruz ve hece vezniyle kaleme aldığı şiirler, klasik Türk şiirine geçiş dönemini güzel şekilde yansıtmıştır. Elimizde tek nüshası bulunan Türkçe divanıdır. LATİFE TEKİN. Edebiyat dünyasına 1983'te yayımlanan Sevgili Arsız Ölüm'le giren Latife Tekin, göç ve yoksulluk gibi temaları alışılmışın dışında dil ve anlatım olanaklarıyla işleyen farklı bir roman örneği vermiştir. Roman, Aktaş ailesinin Alacüvek köyünden göçüp büyük şehrin varoşlarına yerleşmesini içeren yaklaşık 25 yıllık yaşam mücadelesini roman kişilerinden biri olan ailenin küçük kızı Dirmit'in bakış açısından anlatır. Batıl inanışlar ve hurafelerle şekillenen köydeki hayat tarzını şehirde de sürdüren aile ciddi uyum sorunlarıyla karşılaşır. Roman, 100 yıllık yalnızlık ile benzerlik gösterse de bu benzerlik olağanla olağanüstünün birbirine üstünlük sağlamaksızın bir arada oluşundan öte bir benzerlik değildir. Çünkü Tekin'in Sevgili Arsız Ölümü tamamen yerli malzemeyle dokunmuş, Dede Korkut hikayeleri, İslamiyet öncesi Türk yaşantısı ve Anadolu'da halen yaşamakta olan batıl inanış ve hurafe gibi yerli kaynaklardan beslenmiştir.
Tekin, Sevgili Arsız Ölüm'le birlikte o döneme kadar köyden kente göç olgusunun sosyolojik bir problem olarak tespit edilmesini önemseyen toplumcu gerçekçi roman anlayışının kalıplarını kırmasıyla dikkatleri üzerine çekmiştir. Latife Tekin ikinci romanı olan Berci Kristin Çöp Masalları'nda bir şehir çöplüğündeki Çiçektepe, gecekondularda yaşayan insanların doğayla, yıkım ekipleriyle başa çıkabilmek için verdiği uğraşı anlatır. Berci Kristin Çöp Masalları, kentin çöplüğü olan bir tepede gecekondu mahallesinin kurulması, devlet güçlerinin bunu engelleme çabaları, gecekonduların yeniden yapılması sürecini, bütün bunların arasında insanların akıl ve mantık dışı yaşayış biçimlerini, değer yargılarını, boş inançlarını masal ve halk anlatıları imkanlarıyla yansıtan bir gecekondu anlatısıdır. Latife Tekin Gece Dersleri başlıklı 3. romanını, 1980 sonrası romanlarının ana temalarından biri olan yakın geçmişle hesaplaşma ve darbe öncesi anarşi olaylarından yola çıkarak yazmıştır. Yazar bu romanında, ideolojik olaylara katılanların insani yönlerini ve bireyliklerini kazanma çabalarını ön plana çıkarmıştır. Gece Dersleri, sol düşüncedeki bireylerin iç dünyalarındaki hesaplaşmayı, baş kişinin kadın olmasından ötürü de, kadınların gizli dünyaları ve kendilerini, kimliklerini arayışları söz konusu etmektedir. Tekin, dördüncü romanı olan Buzdan Kılıçlar'da ilk iki romanına benzer bir sorundan hareketle, kentin kenar mahallelerinde yaşayan yoksul insanların para kazanma tutkularını ve şehir hayatına uyum süreçlerini anlatmıştır. Latife Tekin'in Aşk İşaretleri romanı, Buzdan Kılıçlar'dan sonra uzun bir sessizlik döneminin ardından 1995 yılında yayımlanmıştır. Roman, yine büyük kentin varoşlarında yaşayan bir grup yoksul gencin, bir yol göstericinin önderliğinde, yaşama nasıl yaklaşacaklarını öğrenmeye çalıştıkları bir aydınlanma öyküsüdür. Tekin, Unutma Bahçesi'nde de doğacı anlayışını sürdürür. Roman, unutma ve hatırlama kavramlarına eğilirken insan ilişkilerinin vahşiliği, iktidar ve güce odaklanır. Bu, birbirinden rol çalan kahramanların, belleğin ve toplumsal rollerin çatışması üzerine bir romandır. Ormanda Ölüm Yokmuş da doğacı çevreci duyarlılığın ilk sinyallerini veren yazar, ekofeminist düşüncelerini yansıtan Unutma Bahçesi'nde tamamen doğayla baş başa olmakla mümkün olacağına inandığı unutma kavramına yoğunlaşmıştır. Mustafa Miyasoğlu 1966 yılından başlayarak Tohum, Milli Gençlik, Hisar, Türk Edebiyatı gibi dergilerde Babı Ali'de Sabah, Sebil, Yeni Devir, Milli Gazete ve Türkiye gazetelerinde başta şiir olmak üzere hikaye, deneme, kültür sanat ve edebiyat üzerine incelemeleri yayımlanmıştır.
Eserlerinde İslami değerlere ön planda yer veren, Büyük Doğu ekolüne mensup bir yazardır. Şiir, hikaye ve romanlarında milli kimlik arayışına yönelmiş, toplumsal değer çatışmalarına yer vermiştir. Çağımız insanının iç dünyasındaki çatışmaları ve bunun yol açtığı problemleri dile getirdiği eserlerinde geleneksel ve manevi değerleri savunmuş, bunların mücadelesini yapmıştır. Eserleri, şiir, Rüya Çağrısı, Devran, Hicret Destanı, şiirler, Bir Gülü Andıkça roman, Kaybolmuş Günler, Dönemeç, Güzel Ölüm, Bir Aşk Serüveni hikaye, Geçmiş Zaman Aynası, Pankur Deneme, Edebiyat Geleneği, Devlet ve Zihniyet, Muhacir, Roman Düşüncesi ve Türk Romanı, Kültür Hayatımız, Sanat ve Edebiyat Konuşmaları, Edebiyat Sohbetleri, Zamansız Bahçeler. Mustafa Necati Karaer. Mustafa Necati Karaer, 1950 yılından itibaren Ankara'da bulunan arkadaşlarıyla birlikte Hisar dergisini çıkardı. Şairin ismi, daha çok bu dergi ve Hisar topluluğu ile özdeşleşti. Karaer, 1947 ila 1966 yılları arasında çeşitli dergilerde yayımladığı şiirlerinin çoğunu Sevmek Varken adlı kitabında bir araya getirdi. Bu kitapta daha çok sevgi teması üzerine yoğunlaşan şiirler yer alır. 1973 yılında Karacaoğlan hakkında bir biyografi yayımlayan Karaer'in ikinci şiir kitabı Güvercin Uçurmak 1977 yılında Hisar Yayınları arasında neşredilmiştir. Güvercin Uçurmak, Ağır Sular Yorgunuyum, Yunus Toprağı ve Can Sıkıntısının Evi adlı dört ana bölümden oluşan kitapta toplam 52 şiir yer almıştır. Şair, bu kitabında sevgi, aşk ve karamsarlık temalarını işle, ayrıntılara ressam bakış açısıyla yaklaşır ve eşyaları önemli bir araç olarak kullanır. Ses Mimarlarımızdan adlı şiir kitabında 25 musikişinasın hayatlarını, musiki dünyamıza katkılarını ve kendi ruh dünyasında uyandırdıkları izlenimleri birer şiirle dile getirmiştir. Karaer, Hisar şiirleri arasında, gelenekten büyük ölçüde yararlanmakla birlikte, yeni buluşlarla ve titizlikle ördüğü şiirleriyle tanınmıştır. Mustafa Kutlu'ya göre Karaer, şiirlerinde ferdi yönelişleri dile getirirken masal şiir unsurlarını kendi şairanesi içinde yakalamış, zaman zaman mecazlar yoluyla tarihe, geleneğe, milli kültüre yönelmiş, oradan hale, yaşanan zamanın dramatik gerilimine ve ardından istikbale açılmıştır. Aşık Seyrani. Aşık edebiyatının önde gelenlerinden biri olan Seyrani, Develi'de doğmuştur. 19. yüzyılda yetişen güçlü aşıklardandır. Hem hece hem de aruz ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Aruzla yazdığı şiirlerinden çok heceyle yazdıklarında başarılı olmuştur.
Özellikle hicivlerinde başarılıdır. Seyrani'nin dili çağdaşlarına göre oldukça yalındır. Ancak çağının gerektirdiği sanatlı dili, divan tarzı şiirlerinde kullanmıştır. Bunun yanında yöresel dili de göz ardı etmemiştir. Çağdaşları arasında yerel ögeleri en iyi kullanan aşıktır. Şiirleri kafiye yönünden başarılıdır.